Yine Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdim. Karşınızda trifaz taşınabilir mobil power station. Bu görmüş olduğunuz trifaz bir inverter. Yan tarafında da açma kapama tuşunu gördük. Altta da batarya switch'i var. Wi-Fi bağlantı noktası ve trifaz yani 400 volt çıkışımızı görüyoruz arkadaşlar. Buradan da 230 volt 7 kW'ya kadar çıkış alabiliyoruz. Elektrikli arabalarımızı şarj etmek için konumlandırdım. Yine trifaz üzerinden 15 kW'ya kadar destekliyor. Burası da monofaz çıkışı. Bataryamız da yine kendi imalatımız olan 16 kW'lık bir batarya arkadaşlar. Cihazımız 48 adet 600 wattlık monokristal paneli destekliyor. Yani kapasitesi 100 kW'a kadar bataryayı şarj edebilecek kadar güçlü. İstersek evimizde kesintisiz güç kaynağı gibi kullanabiliyoruz. İçerisinde şebeke girişleri mevcut trifaz olarak. İhtiyacınız varsa videomun açıklama kısmında iletişim adreslerim mevcut.